Merhaba. Evet. Kedicikler üzerimde. Üçü burada, ikisi pencere önünde. Tekir koltuğunda yatıyor. Evde her şey normal gibi görünüyor ama bir olağan dışılık var. Bunun farkındayım. Olağan dışılık bizim Yongra'da. Yongra'da gece çağırdım, gelmedi. Ben de pencereyi kapattım. Sonra da uyuyakaldım. Nefertiti içerideydi. Öfke nöbetleri falan geçirdi. Bir şeyler oldu. Saat 5.30-6 sularında uyandığımda Nefertiti'yi saldım. Çok geçmeden Yongra'da geldi. Üzerimde biraz gezindi. Ona yiyecek vermeye çalıştım. Önce verdiğim yiyeceği muhtemelen soğuk diye yemek istemedi ciğeri. Gitti biraz kuru mamadan atıştırdı. Sabahın o saatinde uyku sersemi, kedilerle daha fazla uğraşamayacağım için uzandım. Bu arada dışarıdan bir başka kedi gelip Yongra'nın mamasını yemiş. Yongra da aç kaldı. Yongrada'yı tekrar çağırdığımda bana küsmüş gibiydi. Eve girdi evet ama bir kez daha verdiğim mamayı yemedi. Durum böyle olunca işler biraz sarpa sarıyor. Bakalım gün içerisinde ne tür gelişmeler sağlayacağız. Yongrada'yı tekrar kendimize ısındırabilecek miyiz? Bunu göreceğim. Bugün evdeyim. Daha doğrusu gece yarısı işe gideceğim. Yani sahte bir tatilim var. Sahte bir izin günü. Çünkü belli bir saatten sonra tekrar uyumam gerekiyor ki gece sabaha kadar uykusuz kalmayayım. Sıkıntı yaşamayayım. Evde yapılacak işler var. Ama özellikle bugün için bunları kenara bırakabilirim. Böyle makineye çamaşırları atmıştım. Birazdan kalkıp onları kontrol edeceğim. Umarım makinenin kapasitesinden fazla değildir gerçekten. Çünkü biraz zor çalışıyordu. Evet, gün içerisinde ara ara çekim yapacağım. Yongrada ile aramızın düzelip düzelmediğini göstermeye çalışacağım.
Evet. <laughs> Neferkiki yavrularını ziyarete gelmiş. Bunu bir süredir yapmadığını düşünüyordum ben. Çünkü evde olduğumda öfke nöbetleri geçiriyor. Öyle olunca Neferkiki'nin <laughs> yavrularını artık istemediğini düşünüyordum ama şimdi ziyarete geldi. Üstelik bir de hediye getirmişti. Fakat içeri girmekte zorlanınca bıraktı hediyeyi dışarı. Bir poşet parçası. <laughs> Önemli değil. Ne olduğu önemli değil. Önemli olan hediye. <laughs> Evet. Kızım. Seninle bir sorunumuz yok biliyorum ama Yongada ile problemimiz var. Ne yapacağız? Hı? Yürürken yalpalıyor. Sağa sola baktığına göre yiyecek derdinde. Ona yiyecek bir şeyler verelim. Sen yukarı bir çık. Çık yukarı. Sana yiyecek vereyim. Evet. Hadi bakalım. Bu yiyeceği sabah Yongada için ayarlamıştım. Neredesin sen? Gel. Çık yukarı. Hoppa! Aslan kızım benim. Aslan parçası seni. <laughs> Seni sevmez miyim ben? Seni sevmez miyim ben? Ha? Aslan parçam benim. Evet, bakalım Yongada gelecek mi? Yongada için hazırladığım mamayı Neferkiki'ye verdim. Bugün ciddi bir temizlik yapmak istiyorum ama bir taraftan da tembelliğim üstümde. Hava hiç fena değil. 20, 21-22 derece olacak.
Üretilen su Osteopedik teknolojisiyle vücudumuzun her yerini destekler.
Hı? Evet.
Yaksan mağazaları ve Yaksan
Bahara kadar
Sensodyne'le dişe
bazı sorunları çözmemiz gerekiyor. Kedileri kısırlaştırırsak baharda bu problem olmayacak.
İçeriğindeki fırçalamada dişlerinizi besler ve güçlendirir. Sağlıklı
Aksi takdirde sıkıntı yaşamaya devam edeceğim. Evet, makineye çamaşır attık. Birazdan çalıştırırız. Biraz deterjan atmak istiyorum. Evet.
Şimdi burada bir bırakalım. Eğer Yonga'dan bana iyi davrandığına yönelik bir görüntü alabilirsem bunu da ekleyeceğim. Ve bu şekilde bugünkü paylaşımımı sonlandıracağım. Burada ufaklık yiyecek istiyor. Ona da bir parça daha verelim. Doymak bilmiyor. Gel kızım. Gel. Kalan da sen bir dene bakalım. Hı? Beğenmedin mi? Hadi bakalım. Evet, aç kalıyor. Doymak bilmiyor. Evet. Yam yam. Oğlum gel. Gel sen de gel. Gel. Gel size mama vereceğim. Gelin gelin gelin. Evet, uzun süredir yamyamı görmüyordum. Bu arada Yonga da evde. Bir kez daha çağırınca geldi. Fakat mama yememekte ısrar ediyor benim kızım. Benim aksi kızım, benim aksi kızım, anam benim nazlı kızım. Hı? Yamyama yiyecek bir şeyler verelim. Yamyama bir parça ciğer verelim. Bu epeydir görmüyorum bunu. Muhtemelen aç olduğu için geldi, yaklaştı. Ciğer verebiliriz. Niye olmasın? Evet. Şuradan bir parça şey de verelim. Bizim tekire de verelim. Evet. Bu ufaklıkları oyalamak için de şu parçaları da onlara atalım. Böylece Tekir ve Yamyam biraz daha rahat karnlarını doyurabilirler. Gel, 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 gel.
İşi biraz da almak gibi geliyor.
Gel. Gel bakayım, gel. Gel, şöyle bir gel. Sen şöyle bir gel. Gel, gel, gel.
İş kazasından söz etmiyoruz. Bakın. İş kazasından söz etmiyoruz. Burada iş cinayetinden söz etmiyoruz.
Al kızım. Al kızım.
Bile giriyorum.
Evet. Evet. Durum bu. Bugünlük burada bırakalım.
O kazanın olmaması için
<laughs> Şimdi bizimkini ikna etmemiz gerekiyor. Kızım, güzel kızım, güzel kızım, tatlı kızım benim, cici kızım benim. Cici kızım benim, bana küs kızım. Nefes alamıyorsun değil mi? Dilini çıkarıyor. Hı? Nefes almakta zorlanıyorsun değil mi kızım? Geceyi dışarıda geçirirsen sorun yaşıyorsun. Ben seni çağırmadım mı? Bilmiyor muyum ben başına gelecek dedi. Oh. Evet. Evet. Bugünlük burada bırakalım. <laughs> Kızımızı biraz kendime adapte edeyim. Küslüğümüzü giderelim, aramızı yapalım. Bundan sonraki videolarda umarım onun sevimli hallerini kaydetme şansımız olur. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.